Merhaba arkadaşlar. Bugün macera parkına geldik. Babamla birlikte dağ kızağına bineceğiz. Şimdi biletleri almaya gidiyoruz. Sıramızı bekliyoruz. İlk defa bineceğim için çok heyecanlıyım. Yuppi! Harekete geçiyoruz. Annem bizim videomuzu çekiyor. Şimdi yukarıya doğru tırmanıyoruz. Biraz sonra en tepeye çıkacağız. Babam şimdi hızlanacağımızı söyledi. Çok heyecanlıyım.
Evet, Eskihisar manzarasıyla birlikte Berat'la beraber kartal gibi uçuyoruz, değil mi Berat? Güzel mi şu an Dağ Kızağı? Bence de harika. Yuppi!
Siz de bu deneyimi sadece iki yüz lira vererek yaşayabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Beni takip etmeyi unutmayın. Goodbye.